Sizleri buraya niçin çağırdığımı merak ediyorsunuzdur. Burası dedelerimin yüzyıllarca dünyayı idare ettiği Topkapı Sarayı. İşte karşınızda da alemi İslam'ın başkenti, payitaht İstanbul. Sizleri nasıl büyük bir devletin kudreti altında vazife yaptığınızı hissettirmek, bunu pekiştirmek için buraya çağırdım. Sizlere bugüne kadar neler yaptığımızı ve bundan sonra neler yapabileceğimizi anlatmak için buraya topladım.
Hünkârım, baktığımız her yer saltanatınızın eserleriyle dolu. Daha başka yapacak bir şey kaldı mı?
Daha yapacak çok şey var paşa. Daha yapacak çok şey var. Kadıköy Rıhtım mevki. Emri çoktan verdik. Oraya büyük bir istasyon yapılacak. Tıpkı Sirkeci Garı gibi. Şimdi Sirkeci'den binince nice diyarlar aşıyorsunuz. Harem'den bindiğiniz vakit Mağan'a kadar ulaşabiliyorsunuz. İnşallah demiryolu bittiği vakit Medine-i Münevvere'ye kadar da ulaşacağız.
İnşallah. İnşallah.
Lakin yine de yetmez. Haliç Tersanesi gemi ihtiyacımızı karşılıyor. Lakin yetmez. Darülaceze binlerce insanımızın yarasına merhem oldu. Etfal Hastanesi. Darül Hayrı Ali.
Saymakla biter mi hünkârım? Siz bu devletin, bu milletin bugününü düşündüğünüz gibi istikbalini de düşündünüz. Mesela Beykoz Kağıt Fabrikası. Hünkârım, siz memleketin sanayi alanındaki gelişmesine de ehemmiyet verdiniz. Hemen yanı başımızda duran Müze-i Hümayun. Birileri sizin tarihe ehemmiyet vermediğinizi söylerler. Nasipsizler. İftira atarlar size hünkârım. Ama siz bizden olmayana bile sırf insanlık mirası olduğu için ehemmiyet gösterirsiniz. Onu dahi siz yaptınız hünkârım.
Memleketin evlatları faydalansın, iyi yetişsin diye nice mektepler açtınız. Hendese-i Mülkiye Mektebi'ni kurdunuz. Halkalı Ziraat Mektebi'ni açtınız. Mektebi Tıbbiye-i Şahane'yi kurdunuz hünkârım.
Askeri mektepler açtınız hünkârım.
Hünkârım, hem İstanbul'da hem de hakimiyetinizin altındaki tüm topraklarda dil, din, ırk, mezhep farkı gözetmeksizin yılmadan, yorulmadan sayılamayacak kadar eserler ortaya koydunuz.
Lakin yetmez. Yetmez paşalar. Çok daha fazlasını yapacağız. Artık yeni bir devir başlıyor. Hicaz Demiryolu'nu, Bağdat Demiryolu'nu yaparken düşmanın nice oyunlarına fırsat vermediğimiz gibi milletimiz için hizmet etmeye yine yılmadan, yorulmadan devam edeceğiz.
İnşallah hünkârım.
İnşallah hünkârım. İnşallah.
Mektepler açmaya devam edeceğiz. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamaya devam edeceğiz. Yollar yaparak şehirler, diyarlar açmaya devam edeceğiz.
Ve bunları yaparken de düşmanın oyunlarını hesap etmeyi unutmayacağız. Sizler yaptıklarımızı unutmayarak yenilerini yaparken aynı hevesle, aynı heyecanla sarılacaksınız. Çanakkale'ye daha evvelden Hamidiye tabyalarını yapmıştık. Var olan tabyaları da güçlendirmiştik. Şimdi Anadolu'da gizlediğimiz son dönemin en güçlü toplarını, silahlarını Çanakkale'ye sevk edeceğiz. Çanakkale bir gün bu toprakları koruma zaruriyetine düşerse düşmana geçit vermeyeceğiz İnşallah.
İnşallah hünkârım.
İnşallah hünkârım.
Allah bize güç verdiği sürece son nefesimize kadar milletimiz için, devletimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Milletin huzuru için dağları delmek icap ediyorsa deleceğiz. Rızayı ilahiyi kazanabilmek için mücadeleye devam edeceğiz İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hünkârım.